Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine ÖSYM tadında 3 testiyle devam ediyoruz. Birinci soruda aşağıda bir tabletin ekranındaki Excel çalışma sayfası gösterilmiştir. Bu dosyada şekilde gösterildiği biçimde A sütununa belli bir düzen dahilinde semboller çizilmiş. Bu çalışma sayfası aşağı doğru kaydırıldığında görüntülerden hangileri görülebilir? Şimdi bakalım burada nasıl gelmiş? Yıldız, kare, üçgen, çarpı, TL gelmiş. Tekrar burada içi dolu kare gelmiş, yıldız. Yani şuraya geldiğinde tekrar başa dönüyor. O zaman 6 seferde bir bu tur devam edecek demektir. Şimdi 6 6 devam ettik. Mesela 79, yani buralara yaklaştığımız zaman 6'nın katını aldım. Mesela 72. Bir katını daha aldık 78. 78'e kadar en son burada 6'da ne varsa aynı şey 78'de de olacak. Çünkü 78 6'nın bir katı. Bir sonrakinde 79 buradaki 7'ye karşılık gelecek. Mesela bakalım 79 evet yıldız, 80, 81 mesela. Buradaki yıldız, dikdörtgen, üçgenin aynısı burada olduğu için direkt birincisi görülebilir. Aynı şekilde devam edelim. Mesela 78, bir sonraki 6 eklediğimiz zaman 84. 84'te de yine 6'lı görüntüsünün aynısı olacak. Devam edelim, biraz daha büyütelim sayıyı. Bir 6 daha eklediğimiz zaman 90, 96. Daha sonra bir 6 daha eklediğimiz zaman 102 geldi. O zaman 96 bitirelim. Burasına da bakmamız lazım. 96'da da yine aynı şekilde 6'da olanın aynısı. O zaman burası 97, 98, 99 şeklinde devam ediyor. Bir sonraki o zaman 100. 100 buradakine denk gelecek. Ve buradakinde de yine aynı şekilde aslında şöyle de bakabiliriz. Yıldızın olduğu yer şuraya da aslında bakabiliriz. Burası tam bir şekilde veriliyor 6 olarak. 97, 98, 99, 100, 101, 102. 100, 101, 102 buradaki görüntünün aynısı olduğu için ikincisi de görülebilir. Daha sonra 120, o zaman biraz daha yaklaşalım. 96'ya 6 ekledik, 102 olmuştu. Bir 6 daha ekledim, 108 oldu. Bir 6 daha eklediğimiz zaman 114 oldu. Bir 6 daha ekledim, 120. O zaman 120 6'nın aynısı olması lazım. 6 içi dolu bir kare var ama burada öyle değil. O yüzden 3. öncül yanlış. Burada 1 ve 2 doğru geldi. İkinci soruya bakalım. Olduğuna göre n kaçtır demiş. Şimdi 1'in karesi, 1 artı 3'e 2'nin karesi, 1, 3, 5 olduğunda 3'ün karesi şeklinde devam etmiş. Burada da 1'den n'e kadar olan tek sayıların toplamı için 9'un karesi artı 12'nin karesi şeklinde gelmiş. Buna göre n kaçtır? Şimdi buradaki değerlerimize mesela burada 4 tane terim vardı. 4 tane terimde de 4 tane terim olduğu için direkt 4'ün karesi. Burada da aslında 1'den n'e kadar n tane terim olduğunu bilmiyoruz tabi. Bunlar tek sayı olduğu için 1, 2, 3, 4 şeklinde saydık. 4 tane terim vardı. Burada kaç tane terim varsa onun karesi gelecek.
Şimdi buradaki terim sayısını bulmak için de şöyle yapabiliriz. N eksi son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 2 artı 1. Yani n eksi 1 artı 2 bölü 2'den n artı 1 bölü 2. Buradaki terim sayısı bu ve bunun 4 tane, sonuçta 4 tane terim olduğu için karesine eşitti. O zaman bunun da aynı şekilde karesine eşit olacak. N artı 1 hatta n artı 1 bölü 2'nin karesi 9'un karesi artı 12'nin karesine eşitmiş. Buradaki ifadeyi nasıl düzenleyelim? Mesela burada 9'un karesi 81, 12'nin karesi 144. Topladığımız zaman burasına 225 geldi. 225'te nedir? 15'in karesi. O zaman direkt n artı 1 bölü 2 15'e eşit. Buradan n artı 1 eşittir 30. N de buradan 29 geldi. Üçüncü soruya geldik. Bir tenis topu üretimi yapılan fabrikada A makinesinde ok yönünde toplar ilerletilerek her biri 6'şar top alan tüplere birden başlayıp ardışık biçimde 68. tüpe kadar dolum yapılıyor demiş. A makinesinden toplar gösterilen düzen dahilinde şekildeki durumda dolumlara başlarsa 68. tüpe giren ilk mavi top o tüpte alttan kaçıncı sırada yer alır? Şimdi burada ilk baş mesela mavi girdi. Şöyle yazalım, 6 tane gelecek. Mavi. Daha sonra 4 tane sarı var. 3, 4 tane. En son tekrar yine aynı şekilde mavi girecek. Bir sonrakinde yine aynı şekilde şöyle diyelim. Bu sefer mavi bittiği için 4 tane sarı olacak. Mavi, sonra bir tane sarı. Bir sonrakinde şimdi bir düzeni tutturmaya çalışalım. Bir tane sarıysa o zaman 3 tane daha sarı gelecek. Mavi geldi. Sonra tekrar 2 tane daha sarı, yine aynı şekilde sarı gelmesi lazım ki 6 tane olsun. Bir sonrakinde burada 2 tane sarı olduğu için 2 tane sarıyla başlayacak. Mavi, sonra sarı, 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 3 tane sarı. Bir sonrakinde bir tane sarıyla başlayacak. Hala buradaki düzeni tutturamadık. Bir tane sarıyla başladı. Mavi geldi. Arkasından 4 tane sarı geldi ve bir sonrakinde maviyle başlayacak. Yani buraya geri döndü. O zaman 3. 4. ve 5. 5 defada bir buraya geri dönüyor o zaman. 68'e baktığımız zaman 68'i 5'e bölelim. Buradan kalan 3 olacak. O zaman 5 de buradaki 68'i 5'e böldüğüm zaman burada tekrarlanacak. Yani 13 defa sonuçta 13 çarpı 5'ten 65. 13 defa bu tur devam edecek. Sonra da 3 tane kaldığına göre 3.'ye denk gelecek. Yani şuradakine denk gelmesi lazım. Dolayısıyla 68. tüpe giren ilk mavi tüp o tüpte alttan kaçıncı sıradadır? 1, 2, 3, 4. sıradadır diyoruz. Dördüncü soruda 224 sayfalık boş bir deftere birden başlayarak ardışık biçimde sayfa numaraları verilecektir. Bu şekildeki sembollerin her biri sayfa numaralarındaki sayıların rakamları toplamı aynı olan sayfalara aynı semboller gelecek biçimde diziliyor. Kaç farklı sembol gerekmekte? Mesela buna 1 demiş, buna 2 demiş, buna 3 demiş. Rakamları toplamı 2, yine aynı şekilde 2'dekini yazmış. Rakamları toplamı 3, yine bunun aynısını yazmış. Şeklinde devam ediyor. Şimdi 1'den 9'a kadar her biri farklı rakam olacağı için 9 tane sembole ihtiyaç var.
Daha sonra mesela 10'a geldi rakamlar toplamı 1. 11'e geldi rakamlar toplamı 2. Bunları zaten burada baktık. Bir sonraki de mesela bir 19'a gelse rakamlar toplamı 10. Şimdi 10'a ait bir sembolden bahsetmemiştik. O yüzden burada bir tane daha ekledim. Daha sonra mesela onun dışında şimdi topladık, burada 20 geldi. Şöyle olabilir mi? 11 mesela 5'e 6 olsa 11. 11 için de bir rakam bilmiyoruz. O yüzden bir daha ekledik. Bir sembolümüz yok 11 ile ilgili. 12 olabilir. Mesela 66 geldiğinde 12 olabilir. Bir sembol daha ekledik buraya. Daha sonra 13 olabilmesi için mesela şöyle olabilir. 8'e 7, hatta 7'ye 6 desem 13 olacak. Bir tane daha ekledim. Bu şekilde devam edecek. Mesela en son iki rakamın toplamı ne olabilir? 9'a 9 olabilir. Yani 18 gelebilir. O zaman 18 için de bir tane ekleyeceğim. Dolayısıyla biz burada 10'dan başladık. 18'e kadar gittik. 10'dan başlayıp 18'e kadar arada 19 tane daha, pardon 9 tane daha, 10'dan 18'e kadar 9 tane daha terim gelmiş oldu. Aradaki fark 8 artı 1'den 9. 9 tane daha terim geldi. Hatta 19'u elde edebilir miyiz? 19 gelmez. Çünkü 9'a 9'un toplamından 18. En son 18 için ekledik. 10 için ekledik. Burada 9 tane daha geldi. Burada 9 tane vardı. 9 tane geldi. Bunun dışında ne olabilir toplamları? Mesela 9 9'u yazdık. 10'dan başladık. Burada şöyle toplamların mesela 18'den fazla olma ihtimali var mı? 224'ü düşünsek mesela 6, 8 geldi. Bunun dışında şöyle olsa 2, 8 mesela 10. Burada 10'u yazmıştık zaten. Burada mesela 9 olsa. Şimdi 18'i yazdık. 19 gelebiliyor mu? Onu kontrol ediyorum. 2, 8, 9 gelmiş olsa ya da 289'u yazamayız mesela. 224'e kadar yazabiliyoruz. O zaman şöyle desek buradaki sayımız mesela 1. Burada tekrar 19 elde etmem için. Burası mesela 9 olsa burası da 9 olsa. Sonuçta 199 224'ten küçük. Bunun gelme durumu var. Bunları topladığımız zaman 10, 19. O zaman 19 da gerekiyorsa bir tane daha ekliyorum buraya. 9 tane oldu. 9 artı 1'den 10 tane geldi. Rakamlarının toplamı 20 olma ihtimali var mı? Şimdi 9, 9, 18. Mesela burası 19 oldu. Burası 2 olsa 299 yok. Çünkü 224'e kadar demişti. Bunu alamam. Dolayısıyla rakamlarının toplamı 20 olma durumu yok ama 19 olma durumu var. O zaman burada öncelikle hatta şöyle diyelim 1'den 9'a kadar yazdık. Sonra 9'dan da tekrar devam ettik. 10'la başladık. Yani 19'a kadar bu toplamları elde edebildiğimiz için 19 tane farklı sembole ihtiyacımız var diyoruz. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda her biri üçer kişilik 8 vagonlu bir dönme dolap ok yönünde dönmekte. Dönme dolap şekildeki konumdayken Ahmet dönme dolaba biniyor. Ahmet'in vagonu 6 numaralı duruma geldiğinde demiş. Şimdi Ahmet buradaydı normalde 1'deydi. 6 numaralı vagona gelmiş. O zaman artık buraya 1 geliyor ve burada da Ahmet var.
Daha sonra 6 numaralı duruma geldiğinde Bülent'in geldiğinde Bülent vagonun 4 numaralı durumuna geldiğinde Eser dönme dolaba binmiş. Şimdi 6 numaralı duruma geldiğinde Bülent biniyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Buraya kaydığına göre 6 numaralı vagonu burada yine aynı şekilde kayacaklar. Mesela 1 buraya geldiyse burası 2 oldu, burası 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, buraya 6, 7, burası da 8. Dolayısıyla Bülent şu anda vagona bindiğine göre Bülent de o zaman şu an 6'ya binmiş oldu. Ahmet 1'de, Bülent 6. vagonda. Daha sonra Bülent'in vagonu 4 numaralı duruma geldiğinde, şu an Bülent'in durumu burada. 4 numaralıya geldiğinde, yani 6 buraya geldiği zaman o zaman buraya 7 gelecek, buraya 8 gelecek, buraya 1 gelecek tekrar, 2, 3, 4 ve 5 olacak. Son durumda bunlar. Bu şekilde olduğunda da Bülent'in vagonu 4 numaralı duruma geldiğinde Eser dönme dolaba binmiş. O zaman Eser de şu an 1 numaralı da Ahmet'le birlikte o zaman. Burada tekrar Eser de burada. Eser'in vagonu 5 numaralı duruma geldiğinde Ahmet de 5 numaralı olacak. Çünkü ikisi aynı vagondalar. Eser'in vagonu 5 numaralıya gelelim şimdi. Burada 1'deydi. 5 numaralıya geldiğimiz zaman buraya gelecek. Yani burası 1 olacak artık. Şunları iptal ettik. Burası 1 oldu. Bunları iptal ettik. 2, 3, 4, burası 5, burası 6, 7, burası da 8 oldu. Bu şekilde olduğunda Bülent'in vagonlarının durumunu sormuş bize. Şimdi Bülent normalde neredeydi ona bakalım. Bülent 6'daydı ve artık 6 nerede şu anda? 8'in olduğu yerde. O zaman 5'e karşılık 8'e denk gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece ÖSYM tadında 3 testini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.